Merhaba arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde yine beraberiz. Birinci sorumuza bakalım. Ne diyormuş bize? Ant olsun size içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir. O size çok düşkündür. Bizi aldatan bizden değildir. Müslümanların evlerinin en hayırlısı içinde yetime bakılıp iyilik edilen evdir. En kötüsü ise içinde yetime kötülük edilen evdir. Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba ve katı yürekli olsaydın onlar senin etrafında dağılıp giderlerdi. Verilen ayet ve hadis metinlerinden kaç tanesi peygamberimizin sadece güvenilirliği ile ilgilidir? <coughs> Gençler, bu sorumuzun cevabı Adana'dır. Neden diyeceksiniz? Bakın, size diyor öyle bir peygamber, size diyor öyle bir peygamber yolladık, gönderdik ki diyor. Sizin sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir, o size çok düşkündür. Gençler, bu sorunun cevabı Adana'dır. İkinci sorumuza bakalım. Bir Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İslam'ı anlatmak için bir gün Taif'e gitmişti. Ancak Mekkeli müşriklerin bu ziyareti daha önceden haber vererek Taiflileri kışkırtmasıyla Peygamberimiz hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Hazreti Peygamber'e taş attılar. Peygamberin geçtiği yollara dikenler döktüler. Peygamber Efendimiz onların bu tavrına çok üzülmesine rağmen onlar için dua etti ve Rabbim halkımı bağışla. Onlar ne yaptıklarının farkında değiller dedi. Verilen metinde Peygamberimizin hangi özelliği ön plana çıkmaktadır? Gençler, zaten bakın burada cevap bağıra bağıra Bursa diyor. Ama biz yine bakalım. Dürüst ve güvenilir olması, adaleti gözetmesi, Allah'a tevekkül etmesi. Gençler bakın, kendisine taş atılmasına rağmen kendisi bir gül atıyor. Bu da Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin merhameti ve şefkatini ön plana çıkartıyor sevgili arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bir bakalım sevgili arkadaşlar. Ne demiş? Bana şunlar hakkında söz verin, ben de size cenneti müjdeleyeyim. Konuştuğunuz zaman doğru konuşun. Söz verdiğiniz zaman sözünüzü yerine getirin. Size emanet edileni koruyun. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin biz Müslümanların beklediği ve bize cennete ulaştıracak davranışlardan değildir? Doğru sözlü olmak, bize verilen bir malı ya da sırrı korumak, antlaşmalarına riayet etmek, yalancı şahitlik yapmak kesinlikle bizi cennete ulaştıracak bir davranış değil sevgili dostlar.
Dördüncü soruya bakalım. Peygamberlerin özelliklerinden biri olan doğruluk, peygamberlerin özünün ve sözünün bir olmasını ifade eder. Peygamberlerin doğruluk sıfatını açıklayan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Bunu açıklayan şey A'da ne demiş? Sıdk, emanet, fetanet, tebliğ. Gençler sıdktır. Sıdktır. Sorumuzun cevabı Adana. Beşinci soruya bakalım arkadaşlar. Mekkeliler İslamiyet'ten önce Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri'nin sözüne her zaman inanmışlar. Ondan kendilerine bir zarar gelmeyeceği konusunda emin olmuşlardır. Bu nedenle daha peygamberlik gelmeden önce Mekkeliler ona ne diye hitap edilir? Muhammedül El-Emin diye. Yani Muhammedül El-Emin güvenilir anlamına geliyor. Zaten bu sorunun cevabı Ceyhan'dır. Ve sizler de zaten bu durumu daha öncesindeki derslerimizde de gördünüz. Mekkeliler İslamiyet'ten önce Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e güvendikleri için ona Muhammedül Emin sözünü söylemişlerdir. Dersimiz bu kadar, sorularımız bu kadar arkadaşlar. Kafanıza takılan bir şey olursa bana gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.